Uykusu biraz ağırdırdı arkadaşın. Telefonu da duymuyor. Bir türlü uyandıramadık. Buyurun. Eyvallah birader. Lan. Zorro. Ali. Ali. Oğlum Ali. Kalk Üsküdar'da sabah oldu uyan. Ali. Kalk hadi kalk. Kuş uykusuna mı yattın? Kalk. Ulan bir rahat ver be. Oğlum hadi kalk ya. Kalk da buradan kurtulalım bir an önce. Hadi. <laughs> tamam Karto. Kalkıyorum. Yok yataktan ineni göreyim öyle. Şimdi ben çıkarım. Sen yine yastığa düşersin. Ben seni biliyorum. Kalk. <laughs> Güne nerede? Bilmiyorum. Kahvaltıya işte Ya hadi be oğlum be. Kalk hadi kalk. Tamam tamam. Aç gözünü aç. Tamam oğlum açacağız dur ya. Gözünü aç öyle yürü de şimdi kafanı bir taraflara vurup toslama. Tamam mı? Ben kahvaltıya iniyorum. Gelirsin. Günaydın. Verin ben taşıyayım. Bırak numarayı. Yeter artık. Her türlü sahtekarlığına katlandık. İstediğini aldım. Numara yapmana gerek yok. Günaydın Handan Hanım. Günaydın. Ver taşıyayım ver. Taşıyorum. Hazır mısın sen? İyi tamam. İçeride bir şey unutmadın değil mi? Kontrol ettim. inelim de. Çok acı acıktım. Şu parayı sayın siz. Gerisini kartla ödeyeceğim. Nasıl isterseniz efendim. Ya baba bıraksan ödeyeyim işte. Ödüyoruz işte. Konuşma. Ya kendi odamı ödeyeyim bari. Buyurun, kart bu. Teşekkürler. Kartla niye ödüyorsun? Bankadan çektin, krediden bu kadar mı kaldı yoksa? Hamama giren terler. Ya... ...baba zorlanacaksın bak. Allah büyüşür. Ya anne sen niye taşıyorsun onu, bıraksana. Ne bileyim oğlum, getirdim işte. Ya odada alırlardı söyleseydin. Neyse. Bakar mısın, bunları bizimkilerin yanına koyar mısın? Hesabı mı indi? Çok tuttu değil mi? Babam için çok tabii. Yılların cimrisi nasıl taştı kesin lazım. Hiçbir şey demiyorum. Şuralarda sesim çıkmıyor ama hiç. Günaydın. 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 Nasıl dinlenebildiniz mi? Dinlendik dinlendik. Ben Ali'yi uyandırayım dur. Yok yok ben uyandırdım ya. Şimdi birazdan iner aşağı. İyi hadi anne kahvaltıya geçelim biz. Ben de müthiş acıktım valla. Akşam düğünde de yiyemedim ya midem kazandı. Baba çok güzel bir düğündü. Çok teşekkür ederim her şey için. Sizin hakkınızı nasıl ödeyeceğim bilemiyorum. Hadi kahvaltıya geçelim. Acıktık. Günaydın. Günaydın. Erken mi kalktın? Oo kahvaltımı bile ettim. Anne. Sıkışma, Elde gelecek ya şimdi. O yorgunluğun üstüne iyi bile kalkmışsın. Ay, dün benim için nasıl koşturdu? Bir an yalnız bırakmadı beni. Hazırlanmama yardım etti. Nasılsın? İyiyim. Dün gece de iyiydin çok. Onu hiç açma. Hasta olursam senden bileceğim ha. Sen çirossun mirossun ama sana bir şey olmaz. Sen merak etme. Eyvallah, bak şimdi iyi bir şey mi söyledi kötü bir şey mi anlamadım yani. ya. Ben sana hiç kötü bir şey söyler miyim? Çirkin. Birayli. Birayli. İrem. İrem. James. <laughs> Oğlum. Gece yüzmek acayip iyi geldi ha. Su gibi uyudum. Siz gece yüzdünüz mü? Düğün kesmedi eğlenceye. Havuza devam ettik. Güney'in telefonu ıslanınca biraz canı sıkıldı. Pek eğleneyemedi ama. Bakma oğlum öyle. Kim dedi sana cebinde telefonun nasıl uyakta diye? Değil mi Kuzey? Evet. Ne istersin ne alayım sana? Ben alırım. Sağ ol. Ulan ayar oluyorum ha bu evcilik oyununa. <laughs> Herif bütün gece kulağıma böyle üfledi düzümle Elimden zor kurtuldu ya. Hani bahşiş veriyorum gitmiyor, kovuyorum gitmiyor. En son Hicaz Peşrev'de kulak gitti. İptal hala ağrıyor. Oğlum neden değil o. Havuzdandır kesin. Bence de. Ne zaman kalkacağız? Evet. Acele kalkmamız lazım. Dünkü yorgunluğun üstüne bir de alanlarda sürünmeyelim. Kuzey. Bak bu adam yine hır çıkarmaya geldiyse bu kez kafayı çakacağım ha. He. Hayır düğün de bitti beni engelleyen bir şey yok artık ha. Günaydın. Hmm. Günaydın. Günaydın. Hmm. Buyurun. Oturmayacağız. Oradan kalkıp buraya geldiniz. Bizlere eşe dosta daha da mahcup etmediniz. Biz de iyi niyetimizi göstermek için sizleri uğurlamaya geldik. Sağ olun. Biz Simay'ın çeyizini de getirdik. Vakitsizlikten çok fazla bir şey koyamadım ama el olduğu kadar artık. Gerek yoktu sıkmasaydınız kendinizi. Aa olur mu öyle şey canım? Handan Hanım nasıl görevini yerine getirdiyse... ...ben de anne olarak üzerime düşeni yapmak istedim. ...her şeyi evlatlarının hatırı için. Neyse sizin memnun edebildik inşallah. Düğün dernek, her şeyi göstermelik. Asıl bundan sonra memnun olmamız önemli. Ben demiştim... ...bizde gelinlikle çıkan kefenle girer baba evine. Simay söyledi... ...işini gücünü kurmuşsun. Bu da bir şey, sevindik. Bundan böyle aklını başına alır da... ...pis işlerden uzak durur... ...evinle barkınla ilgilenirsen... Biz de senin arkanda oluruz. Ne arkamda ne yanımda kimseye ihtiyacım yok benim. Sana sadece şunu söyleyeyim, Simay sizin kızınız. O sizi affedebilir, ama ben affedemem. O böyle bilne. Bu evliliğin sürmesi için birbirimizden uzak durmakta fayda var. Hadi geciktik. Ulan arkadaş ne bitmez tiyatroymuş. Üç perde facia anasını satayım ya. Yani. Şimdilik bizden bu kadar. Zaman ne gösterir belli olmaz. Nezaket gösterip geldiniz. Ayaklarınıza sağlık. 아직 없음 아직 돼. Bakalım. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz